Arkadaşlar merhabalar. Bu videomla birlikte Arduino dersleri videoları çekmeye başlayacağım. Temel elektronik bileşenleri hakkında bilgi vermek, Arduino breadboard'unun nasıl bir mantıkla çalıştığını anlatmak istiyorum. Ondan sonra da işin sonunda bir led yakarak, kodunu yazarak, minik bir uygulamayla, minik bir proje yaparak da dersimizi sonlandırmak istiyorum. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz, ihtiyacımız olan komponentler. Bunlardan birincisi üzerinde devremizi kuracağımız bir breadboard. Bunu birazdan özelliklerini anlatacağım. Bağlantı kurabilmek için bilgisayarımızla ve Arduino Uno kartımızla bir USB kablo. Arduino'nun çeşitli modelleri var. Biz projelerimizde Arduino Uno kartını kullanıyoruz. Yakacağımız LED ampulümüz istediğiniz renkte olabilir. İki tane jumper kablo ve bir tane de dirence ihtiyacım olacak. Arduino Uno kartımızın üzerinde dijital pinler, analog pinler, GND ground topraklama çıkışı ve enerji alacağım 5 volt 3 volt gibi pinler var. Bu pinleri kodlayacağım. Kodda nasıl yazacağımızı birazdan göreceğiz. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. USB kablomuzu Arduino kartımıza bağlayalım. Bunun diğer ucunu da zaten bilgisayarın seri portuna, yani USB portuna bağlayacağız. Şimdi ampulümüz, LED ampulümüzün, LED lambamızın iki tane bacağı var. Bunlardan uzun olan artı bacak, kısa olan eksi bacak. Direncimizi de ampul yanmasın diye, yani enerji voltaj yüksek gelip de ampul yanmasın diye, patlamasın diye daha doğrusu kullanıyoruz ve düşük bir direnç kullanmamız lazım. Çünkü eğer ki çok yüksek ohmda bir direnç kullanırsak o zaman da ampul çok sönük yanacaktır. Bunu da istemeyiz. Yanmışken güzel yansın. Jumper kablolarımız var bu şekilde. Evet, şimdi breadboard üzerinde çalışacağız. Bu breadboard'tan biraz bahsetmek istiyorum. Breadboard üzerinde devremizi test ettiğimiz araç, kurduğumuz devreleri birbirine lehimlemeden kolaylıkla test etmemizi sağlayacak. Breadboard üzerindeki artı eksi şeklinde belirtilmiş satırlar gerilim bağlantılarını sağlamak için kullanılıyor. Breadboard üzerine yerleştirilen bileşenlerin güç ihtiyaçları bu hatlar üzerinden karşılanıyor. Delikler aynı metal parçasının üzerinde konumlanıyor ve birbiriyle iletim halinde. Bunun ne olduğunu, neyden bahsettiğimi bir göstermek istiyorum. Yani aynı sütun üzerindeki deliklere bağlayacağımız bacaklar iletim halinde. Yani bu işlem sayesinde buraya takacağım komponentleri de birbirine bağlamış oluyorum. Şimdi arkasını çevireyim. İçinde ne olduğunu bir göstermek istiyorum. Şöyle açayım şunu. İçinde iletken bakır teller var. Buradakiler böyle dikey. Bu da bu tarafta boylu boyunca. Şimdi bu ne anlama geliyor? Buraya Bir sütunun içerisinden geçen iletken tel aynı. Yani oradan iletip taşıyabilmemi sağlıyor. Bu breadboard'um, bunun üzerinde devremi kuracağım. Delikler var içinde böyle. Şimdi herhangi bir yere breadboard'um üzerinde delikler var. Şimdi bunun üzerinde devremi kuracağım. Bu LED lambam, LED ampulüm. Şimdi bir bacağı uzun, bir bacağı kısa. LED ampulümü şöyle göstereyim. Bir bacak uzun, bir bacak kısa. Uzun bacak artı. Bunu zaten aklınızda tutabilirsiniz. Yani uzun bacak artı ve herhangi bir yere. Ben mesela devreyi kurarken hep sağ tarafa uzun bacak artı gelecek şekilde kendime göre, bana göre sağda olacak şekilde takıyorum. Herhangi bir yere LED lambamı taktım. Şimdi kodlayacağım pinden LED lambamın artı bacağına bir hat çekmem gerekiyor. Arduino Uno kartımın üzerinde mesela 13 numaralı pin olsun. Onu tercih ediyorum şu anda. 13 numaralı pinimi taktım, jumper kabloyu ve LED'imin artı bacağına bağladım. Şimdi direncimi de LED'in aynı sütun üzerindekiler demiştik ya, aynı oluyor diye. Bakın artı bacağı jumper kabloyu bağladım. Hatta böyle mesela biraz daha uzağına takayım gözüksün. Artı bacakta jumper kablo, Arduino kartımın üzerinde de 13 numaralı pine taktım. O pini kodlayacağım. Hem enerji alacağım oradan hem de kodlama pini olarak kullanacağım. Şimdi direncimi LED lambanın eksi bacağına takıyorum. Diğer bacağını da herhangi bir yere takıyorum ve o eksi bacağı da topraklama yapmak üzere Arduino kartımın toprak pinine taktım. GND ground topraklama pinine taktım. Şimdi devremi bu şekilde kurmuş oldum. Arkadaşlar Mblock uygulamamızı açtık. USB kablomuz bilgisayara bağlı. Arduino kipine geçiyorum düzenle menüsünden. Çünkü yazacağım kodu Arduino kartıma yükleyeceğim. Öncelikle bağlan diyorum. Seri porttan USB kablomu seri bağlantımı yapıyorum. Robotlar menüsünden bir Arduino programı şapkası ekliyorum. Kontrol menüsünden sürekli tekrarla bloğu ekleyeceğim. Çünkü lambamın, LED'imin sürekli yanmasını istiyorum. Şimdi 13 numaralı pinimi kodlayacağım. Burada 9 yazıyor. 9 sayısal pinini yüksek yap kod bloğunu sürükledim. 13 olarak değiştiriyorum. 13 sayısal pini yüksek yap, yüksek yap, yak demek. Yani enerji gelsin oraya demek. Artık kodumu yazmış oldum. Yani bu sürekli yanan bir LED lamba. Artık Arduino Uno kartımı yüklemek için Arduino'ya yükle butonuna tıklıyorum.
Bu şekilde sürekli yanan bir ledim var. Şimdi şöyle bir minik bir kontrol yapalım, deneme yapalım.
Lambamız yanıp sönsün. Böyle bir atraksiyon ekleyelim. Şöyle bir saniye bekle ekleriz. Kopyasını çıkart diyerek bloğun buraya kopyasını koyarız ve düşük yap deriz. Yani yan, bir saniye bekle, sön, bir saniye bekle ve bunu sürekli yap dediğimizde de artık bunu Arduino kodumuza, kartımıza yüklediğimizde
Evet, yükleme bitti. Gördüğünüz gibi LED lambamız yanıp sönüyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.